Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mega Kumbara oynayacağız. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorduk. O zaman şimdi o sıra verelim ve başlayalım. sekiz bin kupam var. kırk dokuz karakterim var. Bir göstereyim hatta. Şöyle. O zaman şöyle hazır vererek başlayalım. Arkadaşlar bu ara bayağı uzun süre oynamıyorduk yani. Brawl Stars. Yani video çekmiyordum ben doğrusu. O zamanlar bin kupaydım, şimdi böyle sekiz bin oldum. Ama o zamanlar da böyle bayağı eski değildi. O zaman başlayalım ilk maçımıza. Arkadaşlar böyle V S gelmek isteyen de böyle V S atarız yani. İyi. Ben de gelmek isteyen takım kodunu yazsın. Takım kodunu V S'ye girelim. Arkadaş olalım. Şöyle. Bizim şeyimiz, robotumuz çok hızlı gidiyor ya. Bak şimdi üstüme atlayacak, biliyordum. Bizim takım arkadaşlarımız kötü yani. Şimdi bir tanesi benim arkadaşım. O güzel de. Aslında hepsi güzel. Onların takımı bayağı güçlü. Ben şimdi şu robot bakın. Buradaki robot olmasa almıştım ben Colt'u şu an. Bu turu kaybettik yüzde yüz.
Yaklaşamıyorum bile ya. Bağlantı da kesildi. Arkadaşlar burada bir kesiliyor bir gidiyor ya. Şöyle bir dalalım da. Arkadaşlar bu turu salacağım ben onlara bir. Çünkü zaten kaybetmemiz şu an normal. Bizim onlara küçük kule vurduğumuz onların büyük kule vurduğundan daha az yani. Şöyle. Doğru ya, unuttum arkadaşlar. Boşuna kullandım ya. Şu an salıyorum ya, ben saldım. Zaten yenileceğiz. Yani. On kaldı zaten, sanki yeneceğiz de. Bence salalım bu maçı ya. Yenileceğiz. Demiştim. Gidelim şöyle bir şey yapalım. Hesaplaşmaya girelim. Şöyle. Tek hesaplaşmaya girelim be. Bir buradan Pearl'ı seçelim. Arkadaşlar bu son maçımız. Sonra çıkacağım çünkü tahmin edememiştim. Bayağı hızlı, bayağı yavaş sürdü maç. Buradan hesaplaşmaya gidiyorum. Ama arkadaşlar V S atmak isteyenler yoruma yazsın.
Şurada bir tara var, alalım mı? Kaç. Çok internet de yok arkadaşlar. Şu tarayı alsak artık ya. Taradan bıktım. Al işte. Dördüncü olduk herhalde. Evet. Zaten bugünlük bu kadar. Videoyu izlediğimiz için teşekkür ederim ve bay bay.